Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Ara gaz başladı, herkes sakin. Herkes sakin, perşembe günündeyiz. Kadir Çöptemir ve Pascal Numa mikrofonun başında. Efendim yoklama alacağım. Beni duyan bütün dinleyiciler, bütün ara gaz müptelaları burada der mi lütfen? Burada, evet ya da burada diye tweet atsınlar ya daha iyi değil mi? Evet. Burada evet evet. Pascal alt çizgi Kadir. Burada diye tweet atalım efendim. Pascal gelmeyenleri yazalım disipline vereceğiz onları. O iş bende. <laughs> Bu arada benim bizi arabada baba kız baba oğul ana kız ana oğul dinleyen dinleyicilerimiz var. Onları ee, onlara da selam söyleyelim. Selamünaleyküm. Bugün bir anne bir baba ebeveyn olarak evladına ara gaz dinletiyorsa Analık, babalık vazifesinin zirvesindedir o Pascal ya. Tabii. Evladına han hamam bırakmak kadar büyük bir hizmet bu Pascal. Evet abi. Vallahi haklısın. Benim Nova var ya, hep dinliyor. Senin olan anlıyor mu ya bizim ne dediğimizi? Anlamıyor. Ama hissediyor. Pascal ya. Hı. Oğlun senin gibi olsun istiyor musun doğru söyle? İsterim abi. Ha. Ben iyi adam ya. Vallahi abi. Oğlum bana benzesin. Yalnız geçen radyo koridorunda e, top oynuyordunuz ya. Evet. Senin olan senden iyi ha. Yetini iyi var. Bak futbolcu olsa menajeri ben olayım ha. Abi sıra bakma. O iş bende. Ya biraz da biz ekmek yiyelim ne olur ki be kardeşim be ha. E, sen Marilin dündürüyor. Nasıl yani nasıl dündür olacağım? Abi evlenirken ...kizi damayı veriyor ya babası hani. Ha, ee. E, sen, e sen teslim et. Abi o işi senin yapman gerekmiyor mu ya? Yok Kadir ya. Yapamam ya. Ben yapamam ya. Kendi kızı Elif'e vereceğim. Olmuyor ya. Yapamam. Ya git yine tutuyor kız babalığı manyağa bak. Bu alemde tek kız babası sen misin kardeşim? Ee, var mı kızının flörtü? Yok. Emin misin? Yok abi. Olsa var ya. Hapisteydim. Hapiste mi? Niye abi? Döverdim eti. Ya Pascal çok çirkin bir tavır ama ya. Kahrolsun damatlar. Damatlar oğlum. Ayda sabah sabah başladı bu yine Pascal yapma ya. Ama Kadir çok zor iş. Kız babası var ya Yavrum neresi zor artize bak ya. Aslanlar gibi büyütmüşün kızı işte. Vereceğini verdin kıza bundan sonrası onun hayatı onun bileceği şey. Bırakacaksın kendi kaderinde yürüyecek abi. Yok bırakmam. Bak Pascal programa giriş yapacağız. Senin babalığın tuttu. Giremiyoruz kardeşim çocuklardan konuşmaktan ha. Ben karar verdim ama sıra kapasacağım. Rahibe olsun. olsun abi. Ya arkadaşım sen ne diyorsun Allah aşkına ya. Allah Allah. Kararlıyım ya. Tamam bari ıssızda da izbede bir manastır verme. Şöyle ortalık bir yerde bir manastır ver de insan yüzü gör. Arada girsin kahve içsin toplum hayatından kopmasın bari ya. Yok abi. E, vereceğim. İyi de abi orası ada gibi bir yer değil mi ya? E neyse abi kimseye ulaşamaz. Oğlum bu ne saçmalık senin tedavi olman Bozmuşun kafayı sen ya. Abi damatlar olur. Yaşasın kız babaları. Tamam canım tamam canım. Ee, bu arada bizim Nuri'nin de oğlu olmuş. Bekar değil mi o ya? Öyle değil ya köpek almış Jack Russell abi yavrusu erkek ya. Allah başlasın. Ee, <laughs> tövbe e, ya. İsmi de ben koydum Pascal. Ne koydun? Bico. Bico mu? Ne demek o? Abi bizim oralarda sevimli erkek çocuğa Bico derler ya. Uzun ömürler diliyoruz efendim Bico'ya. Böylece amca olduk bizde. Gerekini yaparız. Mama falan lazımsa hallederiz. Hallederiz. Abicim çok uzattık hadi bu işleri ya. Neydi e, Twitter adresimiz? Pascal Haskizgi Kadir. Pascal Haskizgi Kadir. Efendim tweet atan daha doğrusu altın bulsun. Hadi bakalım inşallah hayırlı işlerle bol ha, işlerle bir, bir gün olur. Başlayalım artık. Geliyor. Arıgaz. Hmm. Anasını <laughs> bile tanımaz. Haska. yesin. Abi dinleyici sorusu var. Hemen bakalım abi. Ee, bize soru sormak, akıl sormak, danışmak isteyenlerimiz vardır ondan sonra e, ne bileyim e, içerisinde derslerle anlamadığı konuyu sormak isteyenler de olabilir Twitter adresimiz Pascal 62 Kadir efendim neydi Pascal Pascal Askiçgi Kadir güzel buraya sorularınızı tweetlerinizi gönderin e, Aysun diyor ki e, erkek arkadaşımı çok seviyorum ama hmm. güvenmiyorum neden acaba kafayı yemiş ondandır <laughs> kadın doğasında var bu ya Pascal niye niye var Abi şimdi biz binlerce yıldır yediğimiz halklar var, onlar ortada. Evet. E, kadınlar da aldatıla aldatıla genetik olarak güvensizliğe meyletmişler. Yani biraz bunun suçlusu biziz aslında ben sana söyleyeyim. ha. Yani afacontluk yapa yapa e, böyle bir güvensizlik ortamı e, yaratmışız, biz yaratmışız yani. E Peki Kadir? Erkekler niye güveniyor? Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Erkeklerin güvendiğini kim söylüyor acaba sana Paskan? Öyle bir, bir şey, şey yok. Bak bir şey anlatacağım. Ee, böyle bir taksici anlatmıştı. Ee, yağmurlu bir günde bir hanım müşteri almış. Hanımefendi de arka koltuğa oturmuş gideceği yeri söylemiş gidiyorlar. Ama dışarıda da deli bir yağmur var. O sırada taksi yol kenarında bekleyen şemsiyesiz bir e, beyefendi görmüş. Taksideki hanım müşteriye demiş ki sizce demiş, sakıncası yoksa beyefendiyi de alalım. Adam yağmurda helak olmuş demiş. Hı -hı. E, kadın vicdan sahibi tamam alabiliriz demiş. Taksici durmuş. Adamı taksiye buyur etmiş. Adam da efendi gibi ön kaltığa oturmuş. Teşekkür etmiş hanım müşteriye diyor ki taksici. Kadir abi diyor 100 metre gittik gitmedik trafik sıkıştı durduk diyor. Kaldırımda bekleyenler falan da var diyor. Tak arabanın arka kapısı açıldı bir adam yarı beline kadar kadından içeri girdi müşteriye. Kim lan bu öndeki herif nereye gidiyorsunuz diye bağırdı diyor. Oo, ne alakalı? Abi kadının kocası kaldırımda bekliyormuş. Adam önde duran taksinin içine bir bakıyor karısı arka koltukta ön koltukta bir yabancı. Ana adam da şalter atıyor. Ayda işe bak. Taksi ee? araya giriyor abi olay bildiğin gibi değil diyor herif silahı çekiyor karışma diyor burnuna tutuyor kadına saydırıyor kim bu herif diyor falan filan. Öndeki ne yapıyor? E öndeki zaten silahı görünce kapıyı açmış kaçmış. <laughs> Vay ya. Ee? Abi düşünsene insanın aklına tuhaf şeyler gelmez mi? Gelir tabi gelmez mi ya? Ama bak yine de düşün kadın masum. Çok acayip Kadir ya. Ama Kadir, manita olsa yanına oturur ya. Ya o ara onu düşünemiyorsun işte. Hani bir söz vardır, gerçek kurmacadan daha tuhaftır diye. Bunu yaz bir kenara. Dur, dur, dur. Yazıyorum. Aa, hadi bakalım, Heh. devam edelim o zaman. Aragaz Türkiye Radyoları'nın en baba programı Aragaz. Dinleyici sorusu var. Tabii abi. Müşterinin emri. Aferin esnaf Pascal Bey. Yani. Müşteriyi incitmeyeceksin. Ne denmiştir? Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın denmiştir. Doğru demiş. Niçe ne demiş abi? Yine ne demiş? Adam ölük ya. Ne demek yine ne demiş? Ama tamam abi ya. Tamam da Twitter var ya. E herkes onun lafında. Ya kendi söyleyecek söz olmayan başkasının sözünü işte atıyor Pascal. Ne demiş hiç? Için? İçinde gülmece olmayan bilgilik ne işe yarar ki demiş bak. Aferin. Ya. İyi demiş. Şimdi efendim Kamil soruyor. Hadi bakalım. Ee, abi kadınlar parayı daha kadınlar parayı mı daha çok sever erkekleri mi? Erkekleri. İkisini de. Yani paralı erkekler en çok severler bence. Yakışır. Ayrıca hakkı da var kardeşim. Değil mi? Kendini rahat ettirecek adam istemek doğal bir hak değil mi ya? Ben de isterim. Ben de isterim. O yüzden evlilik programlarında evin var mı maaşın sigortan diye soruyor kadınlar. Ben de kızmıyorum onlara yani. Ben de. E sen olsan yani tam takır, kuru bakır bir adamla evlenmek ister misin ya hiç geliri olmayan? İşim olmadı. Yani o yüzden kardeşim para mı erkekler mi diye bir soru kadınlar için yalnız soru. Hem kadına sormuşlar Pascal, e, parayı mı seversin erkekleri mi diye. Kadın ne demiş? Ne demiş abi? Eee fark etmez ikisini de harcarım demiş. <laughs> Bravo. Kim bu kadın? Ee, ne, bileyim onu ben kardeşim bilmiyorum. Kadının biri işte. Ama doğrusuz. Yani harcamak kadının hakkı Pascal. Eyvallah. Seni kadınlar harcamadın Pascal. Ne diyorsun be? Buzuk para gibi. Hep harcıklar. Jeton gibi kullanmışlar seni Pascal. Bir harcı Kadir. Hep kullanıldım. Olsun be Pascal bu da önemli bir şey. Bu dünyada bir hanımın ilgisini çekmek kadar güzel bir şey var mı ya sana sorarım. Kesinlikle yok. Bir hanımın ilgisini hissettiğin o an kendini dünyanın hakimi gibi hissetmiyor musun Pascal? Herkül gibi Zeus gibi hissetmiyor musun? Vallahi hissediyorum. İşte o duygu yeter erkeği biyormuş. Ha nedir? Bir hanımın ilgisini hissettiğinde hemen kankasını arayıp abi buraya bir garı var bana iş atıyor galiba diyen kerestelerden bahsetmiyor. Evet. Yani gerçek erkek böyle düşünmez çünkü Pascal. Düşünmez ya. Düşünmez abi. Doğrusu. Pascal sen beni bir geçiştiriyorsun. Ne yapıyorsun sen orada ya? Abi Fes'ten bir kız arkadaşlık istiyor. Bakayım. Oo. Oh, Amerikalı bu ya. Stella Johnson. Uh Pascal bu ne ya? Tanıyor musun la bunu? Yok abi. Kendi düştü. Etle bunu abi. Evet abi. Bekliyorum. Bunun gidiri var. Yürüyün Pascal. Ne yürüyorsun be? Koşarım lan. Hadi hadi depar Pascal. Ballı Pascal depar. Ara gaz. Felsefenin dibine vuran program. Madem gireceğiz kabire. abi Polonyalı güzeller Antalya'da kampa girmiş. Ne? Ne zaman? Ne haberim yok? Dün Miss Queen of Poland yarışmasının finalistleri Antalya'da e? kampa girmiş Pascal. Fotoğrafa bak. Kadir bu ne ya? Valla bir 80'den kısa kız yok la burada. Donmates sırığı gibi hepsi. <laughs> evet. Pascal, Pascal niye ağlıyorsun sen? Kadir ya. Ne işin var burada? Ya benim de aklımdan geçen soru bu Pascal. Şuraya bak maşallah kızlar yan yana durunca seksi bir Çin seddi oluyorlar canına yandığımını ya. E, seksi Çin seddi? E, ne ya? Kadir beni benden aldın. Abi o değil de ben uzun boylu kadın derim başka bir şey demem. Neden? Abi kendinden uzun kadınla birlikte olan erkeğin yarattığı etki büyük oluyor Pascal. Ben çok yarattım o etkiyi. Yapma ya. E tabi sevgilin senden uzun olacak abi. En az 10 santim. Kız arkadaşın yanında pazar poşeti gibi kalacağım. Pascal büyük etki yaparsın yani. Abi bana zor ya. Niye la? Ben... Abi benim bor bir, bir 88 ya. Hı -hı. Benden uzun kız yok. Yavrum sen Rus sırıkla atlamacılara yöneleceksin. Onlar uzun oluyor. Hatta sen atlamacıyı bırak direkt sırığı düşüneceğim bence ya. Harbiden senden uzun kız zor ha. Ee, benim bütün flörtlerim benden uzundu Pascal. Ne attılar? Abi bir ortama girdiğin zaman bakıyor kolundaki hanım senden daha uzun ister istemez akıllarında nasıl bu adamda bir ekstra var ki bunu almış. İmaj uyanıyor. Vay çakal. Uzun sevgili candır paska. Sadece ee, beline sarılmak istediğinde k***a sarılıyorsun orada bir sıkıntı oluyor. O kadar olmasın ya. Ya ne kadar uzun olsa o kadar iyi ya. Bir de kız açısından sakıncası şu, başını hiçbir zaman senin omzuna yaslayamıyor yürürken. Kafa boş düşüyor böyle bir sıkıntı oluyor. Ama yine ben beylere söylüyorum büyük efek yaratmak istiyorsanız uzun sevgili yapacaksınız abi. Kadir. Benimkiler benden kısa. Ya o normal Pascal Kadın kısa erkek uzun bu standart. Ee, bu arada bir arkadaşlık sitesine girdim. Niye mi Yok abi siteye girdim ya. Erkek evet. arkadaş arayan hanımların profillerine baktım. Hı. Boylar 1.55 e 1.65 e arası. <laughs> ya Türk kadını bu kadar kısa mı ya? Maalesef abi. O zaman söyleyeyim Kısa ama marifetli. Heh. Koca imparatorluk kurmuş, cephede savaşmış, cumhuriyet kurmuş bir kadından bahsediyoruz. Türk kadından ya. Gün yüzü görmemiş ki boyu uzasın. Ama Kadir, bu kızlar var ya. Çok uzun ya bize gelmez oğlum Ya o hani uzun sevgili Arabadan indikten bir süre sonra Onun ön koltuğa oturan arkadaşın Ya hacı benden önce bu koltuğa Devem oturdu tepsini <laughs> unutmayalım Değil mi Kız koltuğu geri alıyor ya O da karizmatik bir şey yani Var uzun bacak evet. Ara gaz Negatifinizi alıp Pozitife çeviren program Ara gaz Patron sizinle kazanıyoruz dedi. Çalışanlarına mücevher dağıttı. Yalçı, duygunu. Bbc'nin haberine göre merkezi Gujarat eyaletinde bulunan Rışkeş ihracat şirketinin sahibi savcı bilmem kim Hindistan'da oluyor yani olay. 2012 yılından bu yana yüksek performans gösteren 1216 çalışanına 490 araba, 525 parça elmas, 200 tane apartman dairesi dağıtmış. Abo toplam 8 milyon dolarlık mal dağıtmış atmış yani. geceler Ha. Bizi ne geldi? Aha, bu. Ah. Ha, görüyor musun? Aynen. Ha işte ben. Azinden aldım. Ha, elimden aldın sende. de. Pardon. Elimden aldım. Ya arkadaşım. Ya arkadaşım ben de bu neydi Gujar eyaletindeki savcı bilmemkinin bendesi olmak istiyorum ya. Ben Yalçın'ın bendesi olduk ne oldu affedersin bir, ya. bir kuru çay arada şurada Sebil'den su canına yandım bir şey bile olmadı ya. Ya geçen var ya sence üçü geldi. Hı. Para aldı ya. Kim? Sence E ne öpücük mü vereceksin tabi para vereceğim. Ben beni sandım. Oğlum beleş olur mu burada beleş adamın önüne bir şey koyarlar mı ya? Ya Kadir adam daire vermiş. Araba verdi. 8 milyon dolarlık elmas dağıtmış ah. be kardeşim. Sana? Su yok be ya. Su yok. Su var. Sebil vardı. Bir tek su var <laughs> yani. Başka bir şey yok. <laughs> Ya bu ne? adam cenneti alanın en güzel köşküne yerleşmedi de ne yaptı ya? Değil mi? Değil mi? Hayırdır evet. olsun ya. Yalçın, cehennem odunu da düşün kardeşim. Evet. Cennetin köşkü mü, cehennemin odunu mu Yalçın? Yalçın, bunun var ya, öbür tarafı var. Doğacın oluruz Yalçın. <laughs> ya bir 500 kağıt at Yalçın gözünü seveyim, 500 lira ya. acaba biz yanlış yatağı mı oluyor oluyoruz? Kardeşim biz mi yanlışız acaba ya da onu soralım ya. Aklını bilmiyorum da biz yanlış mıyız yani. Neyse. Neyse efendim yani sonuçta ne patronlar var. Her çalışan ee, savcı bilmem kim kadar <laughs> tatlı patron istiyor değil mi? Evet. Ara gaz. Geç yatıp erken kalkan program. Ara Paskal. Gel diyor. Sana bir sürprizim var. Bir şey mi alıyorsun? Hayır. Bir şeyin kocası seni arıyor zaten. Bulursa artık ne yapacağını Allah bilir. Adam ışıdı mışıdı bıraktı seni arıyor la Pascal. Oğlum adresin belli. Hadi. Ya arkadaşım o değildi. Amerikan başkanı adresini ver tek başına geleceğim dedin ya. Yani ben bunu hatırladıkça gülüyorum kardeşim. niye? Niye ki? Adamın adresi belli abi. Washington'da Beyaz Saray. Hadi git. Abi gideceğim. Vize yok. Vize versin. Yani vizesi olmadığı için adam dövmeye gidemeyen sem çocuğu Pascal. E kader utansın. Öf, sürpriz söylüyorum. Söyle bak. İşte o an geldi Pascal. Hangi Benizlerin Denizlerin sarardı. Duyguların tosardığı o an. Şiir style. <laughs> şiir mi okuyacağım? Evet, evet dün gece ani bir ilham gelmesi oldu. Bir ee? duygu tosardı. Oturdum hmm. yazdım lan. Senin şiir mi? İyi iyi oku o zaman. Konulu mu? Yavrum benim bütün şiirlerim konulu biliyorsun. Ne konusu? Ee, konu hafta sonu derbi oynandı ya. Evet. Bir Fenerbahçeli olarak aşkımı kalbime gömmüş olsam da Galatasaray'a yenilmiş olmak tabii bünyede bir takım duygu tosarlamaları yarattı. E yaratır. Ne ee, olmaz. Birkaç gün tuttum onları ama Tosaran Duygu dün gece dışarı çıktı ve Schneider'a bir fenerli olarak şiir yazdı. Oh süper. Hadi bakalım. Lütfen bu fenerlerin psikolojisine uygun bir fon müziği alın canım. He. Hmm. Ver bakayım. Fenerlerin psikolojisine uygun fon. He? Onu mu istiyorsun? Hı -hı. Dur dur bakayım. Dur dur. Bakıyorum bakıyorum. He. Buldum lan. Pascal gerçekten bütün fenerlerin duygularına tercüman oldun kardeşim. O zaman ben şiirime geçeyim. Lütfen. Evet bu şiiri fenerli olarak Snyder'a e ithaf ediyorum. Aa, aa. <laughs> Wesley vurma öyle kavisli. Wesley ne kadar da hevesli. Vesli, deli ettin ne bir nesli. <laughs> Balın iyisini Ayder'den, golün iyisini Schneider'den yerim. Sen dürt topu kaleye agülüm, gerisi Allah kerim. Çok güzeldi ilk yarı, lacivert üstü sarı. Gassay çok kapandı, aşamadık duvarı. Sonra çıktı sahneye Dani Alves hı hızarı e, yok mu bunun ayarı? Önceden bilir miydi acep Nuray Saray Sayarı? Kim abi? Abi astrolog yok mu Nuray Sayarı? Neyse evet. Sonra tabi haliyle değişti hemen roller. Geliyorum diyordu sanki Volkan'a goller. Volkan saçı taradı sakal ona yaradı daş yok mu daş diyerek sağı solu aradı Schneider aldı topu baktı şöyle kaleye volkanım kararlıydı dönecekti ele krem şanti sünem dedi senin gibi çileye tavrı çileye değil Şut çektiren fele önce sola sonra sağ, sonra tekrar sola bak Dövmeden geçilmiyor. Adamdaki kola bak. Adrese teslim şutlar. Üstündeki pula bak. Bir oldu, iki oldu. Eşeğin e, si, e, sirki, sirki, e, sirki. Evet, sirki oldu. Çarşı pazar karıştı. İki güzel gol oldu. Birbiriyle yarıştı. Gazze yönetiminde bütün küskünler barıştı gökten üç elma düştü. İkisi gitti çatala, biri döndü direkten. Sinirimden acıktım, uzatsana şuradaki börekten. Suna yârim. Geldi. Efendim abi. Tebrik ederim. Beğendin mi abi? Çok duygulu. Evet. Başlamadım. Evet abi, Fenerli olarak Schneider'e armağanımdır abi. Beğenmiştir. Aragas. Rüyadan uyandıran program. Aragas. Kesilen bacağını lamba yaptı. <gülüyor> ne? <laughs> Hollanda'nın Yerij kasabasında yaşayan Leo Bon kişi. Hastanede kesilen bacağından lamba yapıp 78 bin sterline satmış. Gerizekil 53 ya. yaşındaki lo, bilmem kimin bacağı yanlış tedavi sonucu enfeksiyon kapmış. Onun için hey. kesilmiş. Ee, Sigortanın alacağı paranın ancak basit bir protez bacağı yenileceğini belirtip daha gelişmiş bir protez için kesilen bacağı içini şey yaptırmış lamba yaptırmış. Eksantrik bir milyonere satmış. Satmış mı? Satmış abi işte. Abi bacağın yani nasıl yapmışlar bacağın içine lambayı nasıl sokmuşlar lan? Çok enteresan. Hem de 78 bin sterline satmış. İyi para. İyi para abi. Kadir bize olsa var ya para atmayız be. Senin nereye acaba sokmak lazım lan lambayı? Aslında içeriden soksak ağzını da açsan oradan çıksa ya ışık. Yani. anladın ha? Elfin nereye olur? Ha anladım tamam. <gülüyor> <gülüyor> Bu var ya. Amerikan ha, polisi. anladım. <laughs> Ya tamam kardeşim, Tamam. Ben istemiyorum elfeneri. Ben eski usul alt tüpüm yakarım lüksümü. Aa, Beyaz. Aşıkanlı. Senden var ya. Tüplü lüks. Büyük tüp. Büyük tüp değil mi? Ondan <laughs> olur. Koca tüp. Valla koy ağzıma lük şeyin o lüks <laughs> fitili. fitili. Ondan <laughs> sonra yak yemin ediyorum 3 yıl kullanırım. <laughs> Ara Gaz çıkarır. Pascal. Kadir gelen tweetlere bakalım. Hadi bakalım abi. Neydi abi Twitter adresimiz? Pascal Askışgı Kadir. Senin abi e, Instagram adresin ne? Büyük B Numa 21. Benim Instagram adresim de Kadir Kad Çok Demir. <laughs> kadir. Ne? Neydi abi? Kadir Çok Demir. <laughs> Kadir demir. Ya Pascal Hı. şimdi şöyle bir şey var. Biliyorum Kadir Çöptemir biraz manyakça geliyor ama bitişik yazdıklarında zart diye çıkıyor mu abi? Bitişik yazsınlar. Aile değil. Öyle ya. mi? Değil mi? Yani Kadir bitişik Çöptemir yazdıklarında öyle yazın. Zart diye çıkacağım. Kadir abinizin orada fotoğrafı var. Cıbıl. Dur oğlum reklamımızı <laughs> yapma. <laughs> Gördün mü? Gördün mü? Ama kedi o küvette mi? Ona olacak. Abiciğim küvetten kalkmadık mı zannediyorsun? O, onun fotosu yok. Yavrum daha dur daha ben 10 günlük Instagramcıyım. Bir ilerleyen ha. günlerde ha. küvet tabii küvetten kalkmış yürürken ha. sağa dönmüş, sola dönmüş. Dümdürk, dümdürk. Ya pis sus ya. <laughs> Pislik. Desibli, e desibli neyse. diyor ki Decibel babuş. Desibel, ha, pardon pardon desibel. E şu yetkililere söyleyin metroda radyo dinleyebilelim. Metroda radyo dinleyebilirim. Her sabah size yarım saat geç. Metroda dinlenmiyor mu abi radyo? Metroda mı? Yani metro var ya abi. Metro evet. orada radyo dinlenmiyor mu? Belki ya. Anlamadım şimdi. Demek ki dinlenmiyor. Ee, <laughs> vallahi Valla o zaman şöyle diyeyim. Çalışmalarımız sürüyor canım. Sırf metroda da bırakmayalım bu işi. Uçakta da dinlensin. Evet. Denizaltılarında dinlersin. Her yerde dinlensin yani. İnternet var ya. Hmm, vallahi Valla bilmiyorum yani. Her, her tarafta dinlensin. Ee, millet mutlu olsun. Sabah iyi evet. başlasınlar. Acaba bu desibili metronun bir sorumlusu mu yapsak ya? Kontes yap. Yani kontes oldun kız hadi. Hadi. Eee, Erol Kadiroğlu e, canlar kahvaltı yapıyorum. Full masa van. Size yer ayırdım diyor. O an kahvaltısı. Pascal biliyor musun van kahvaltısı? Yok abi. Hmm. Böyle biraz düşüneceksin van kahvaltısı dediğin zaman. Niye abi? Güzel Abi bir ayrıntılı bir kahvaltı. Onlar aslında birçok şehrimizin öyle kahvaltısı var ama Van kahvaltısı en popüleri. Ona Van'a gidip kahvaltı yap dönem var ya. Vallahi o kadar o kadar iyi yani. Vallahi bak şimdi biz Van'a gitsek sana kahvaltı yaptırsam ben niye Paris'te doğdum Van'da doğmadım dersin bir an yani. İsyan edersin günaha girersin. O derece. Ya sen ne diyorsun? Bir gidelim Van'a gidelim. O, abi Antep ne oldu? Abi yapacağız bir Anadolu gurme turu ya. Ee, Burak Demircan diyor ki abi üniversite önündeki simitçiler de sizi soruyordu hayırdır? Kesin siyah arıyor Abi simitçi diyor. Yavrum eskiden okul önündeki simitçiler istihbarattan olurdu. E Polis olurdu onlar. Siyasi şüphe, narkotik. Hani bizim narko işiyle alakamız yok. E, bizi büyük ihtimalle istihbarattan arıyorlar. Senin Barak'la diyaloğun yüzünden. Ondan sonra CIA'yı arıyor yani. Ya da Mossad arıyor yani. başkan, Barak Başkan arıyor daha doğrusu. Ya bırak ya. Ondan mı korkacağım şimdi malız önce. Ya yapma yemin ediyorum başımıza iş gelecek. Elgiz Ahmetoğlu Adriana Lima'yı aldatmışlar. Pascal abim ne diyor bu konuda? E gençlik ya. Ölür böyle şeyler. Arayalım mı Adriana Lima'yı yarın ya? Niye hakikaten nasıl olmuş bu? Yani bu dünyada Adriana bile aldatılıyorsa affedersin alem bitmiş demektir öyle mi? Ara ara katış Numara var mı? İyi ya. unutturma ama. Emre Neyse Ertekin ben. diyor ki abi otobüste sizi dinlerken çok sesli gülmüşüm. Yanımda oturan kızla tanıştık. Çok teşekkür ederim diyor. E, evlenen var ya. Evet evet metrobüste biz dinlerken tanışıp evlenen oldu ya. Düğünleri oldu çağırdılar gidemedik. Ama çocukları olursa altınımızı alıp gideceğiz inşallah. Evet. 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 Ee, sağa sola ayak işine de yollar çocuk büyüyünce. Eğer bir şey yaparsa çocukken konuşmadan sen bizim sayemizde oldun falan diye. Ee, yaparız. Asistan ya. yaparız kendimizi. Evet. Doğru diyorsun. Kadir sağ tabak. Abo Paskal fırla. Hadi. O zaman efendim kalk. hayırlı işler, bol görüşler diyelim. Yarın yine görüşmek. Allah sağlık, afiyet olsun. Haydi bakalım. Paka paka. Yardım. Paska.